Ups. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayşe ve Ayça Kardeşlerden Pandiş. Bugün sizlerle birlikte şu ana kadar çizdiğim bazı resimlerimi tanıtacağım. Yani bir nevi resim koleksiyonu diyebiliriz. İsterseniz birincisinden başlayalım. Öncelikle Pisi. Pisi'nin insanlaştırılmış hali böyle I love you yazıyor. Diğer resmimize geçelim. Arkadaşlar iki resim daha ekledim. Bunları Ayça çizmişti. Ayça daha dört yaşında fakat çok güzel çiziyor ve kalemleri çok güzel tutuyor. Böyle birincisi. İkincisi ise böyle. Abla kardeşlermiş bunlar. Ardından Lila'nın insan hali. Lila diye bir minişim var arkadaşlar. Siz belki bilmiyorsunuzdur. Çünkü bazı videolarımda yoktu kendisi. Böyle Lila'nın insanlaştırılmış hali. Bu da benim e, annemle bir oyun oynuyorduk. O zaman bir fil çizmiştim. Böyle bir fil. Burada su falan var. Böyle etrafında topraklar var. Su falan fışkırıyor böyle. Bu arada arkadaşlar şuradaki kulağı ben yanlışlıkla yaptım. Keşke yapmayaymışım. Diğer resmi böyle mi tutsam böyle mi tutsam bilemedim. Bunu Ayça çizmişti sanırım veya annem çizmişti. Ayça boyamıştı diye biliyorum. Böyle. Arkadaşlar biz annemle yine yarışma yapıyorduk. Burada da annem bunu çizmişti. Ee, bu yeşil uzaylı. Burada kedi. Burada gülen yüz. Burada da Hello Kitty. Burada Orange Girl var. Böyle etrafında bir şeyler var. Böyle bir kızımız. Şuralarda yıldız falan var böyle. Sonra ise burada bir Pikachu kızımız var. Burada küçük bir Pikachu. Burada da Pikachu kız var. Böyle. Ee, burada tavşan var. Burada böyle bir kızımız var. Burada böyle bir kızımız var. Bu bunun gözü anime. Anime gibi. Burada ise küpeli bir kedi. Böyle değişik bir şey var. Burada Emi diye bir kız var fakat burası yırtıldı. Emi. Burada böyle bir kızımız var. <clears throat> Bunun adı Rosa. Burada bir salyangoz var. Burada da yine gözü anime gibi olan bir kızlardan var. Bu da Orange Girl'ün kız, kız kardeşi mi desek, ablası mı desek bilemedim. Yoksa anası mı desek. Böyle bir kızımız var. Ben bunu dairelerde çizecektim ama olmadı. Böyle bir kızımız var. Burada böyle bir kızımız var. Burada böyle bir kedimiz var. Hey, bu benim arkadaşıma ve Pandiş. Böyle mavi gözlü bir kızımız var. Pardon, kedimiz var. En sonuncu olarak ya bu benim insanlaştırılmış versiyonum. Hayır Pandiş. Susar mısın iki dakika? Böyle bir kızımız var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.